Xoşkar'da tabii mevsime bağlılık ya da bağımlılık sosyal hayatı etkileyen önemli etkenlerden biri. Yazın köyler, coğrafya cıvıl cıvıl, insan kaynıyor. Sonbaharla birlikte bütün coğrafya neredeyse bir sessizliğe bürünüyor. Yazın yüzlerce hanenin olduğu işte köyler kışın neredeyse 9, 10, 15 haneye düşüyor. Bunun tabii sebebi aslında göçtür. Xoşkar bölgesindeki göç büyük oranda Avrupa ve metropollere yöneliktir. Zaten ara şehirlerde yaşayan Xoşkarlı neredeyse yok. Tabii coğrafyanın insansızlaşması beraberinde insanların coğrafyaya yabancılaşması, kendi değerlerine yabancılaşması, yaşam biçimlerini terk etmeleri anlamına geliyor. İnsanların, yani metropollerde ya da Avrupa'da yaşayan insanların yılda bir ay, iki ay köylerine gelmeleriyle kendi aslında doğal yaşamlarını sürdürüyor anlamı çıkmamalı. Çünkü böyle bir dünya yok aslında. O yönüyle tabii coğrafyanın sessizleşmesi, insanların buraları bir yaşam alanı olarak görmemeye başlamaları, insanların toprağa, coğrafyaya olan yabancılaşmalarına da neden olmuş. Göç, evet, belki şey ama göç biraz da aslında öğrenilmiş ya da öğretilmiş bir durum. İnsanlar buradaki kendi doğal değerlerini, coğrafyalarını değerlendirerek kendi yaşamlarının tamamını, yani bir yıllık yaşam döngülerinin bütününü bu coğrafyada yaşama imkanları mümkün olabilir. Ama işte herkes göç ediyor, herkes bir yerlere gidiyor. Biz de gidelim psikolojisi gençlikte de çok yaygın olan bir psikolojidir. Bu yönüyle bakıldığında Xoşkar bölgesindeki genç nüfus oranı son derece az ve yıldan yıla bu oranda düştüğü görülmektedir.